Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Telegram grubumuzdan da paylaştığımız, web sitemizde de yayınladığımız, aynı zamanda web sitemize girerek 10 soruluk testleri çözebileceğiniz testlerden 5. testimizin çözümünü yapıyoruz. İlk sorumuz kanserojen ve mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre benzen maddesinin sınır değeri kaç miligram bölü metre küptür? Arkadaşlar bu yönetmelikte de verdiğimiz konu anlatımlarında da bahsettiğimiz bir tablomuz vardı. İlk olarak burada benzen maddesi sorulmuş. Ben yönetmelikte verilen 3 maddeden bahsedeceğim. Birincisi benzen. Yazımdan dolayı da kusura bakmayın. İkincisi vinil klorür monomeri. Şöyle yazalım. Sert ağaç tozları. Şöyle biz de bir tablo yapmış olalım. Şimdi buraya miligram bölü metreküp değerini yazacağız. Buraya da ppm değerini yazacağız. Benzenin arkadaşlar miligram bölü metreküp değeri 3.25 sınır değeri olarak bilinir. Ppm değeri ise 1'dir. Vinil klorür monomerinin 7.77 miligram bölü metreküp sınır değeri varken ppm değeri 3'tür. Sert ağaç tozlarının ise 5 miligram bölü metreküp sınır değerine sahiptir. Ppm değeri yoktur. Benzenin maddesinin sınır değeri ise 3.25 ile cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu tabloyu not olmanızı tavsiye ederim. İş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre iş güvenliği uzmanlarının yetkileri kaç ihtar puandan sonra 6 ay askıya alınır? Arkadaşlar kişiler için 100 ihtar puanına ulaşan, kurumlar için, eğitim kurumlarından bahsediyoruz. Kurumlar için 200 ihtar puanı ve OSGB'ler için de 300 ihtar puanına ulaşan kişiler veya kurumlar veya OSGB'nin belgesi 6 ay askıya alınıyor. Bu durumda cevabımız A seçeneği olacak. İş Sağlığı Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliğine göre iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek, çalışanı veya iş yerini etkileyebilecek, zarar veya hasar verme potansiyeli olarak tanımlanan terim aşağıdaki şıklardan hangisinde verilmiştir? Bu terim nedir arkadaşlar? Tehlike olacaktır.
FMEA Türkçe karşılığı FMA, <laughs> İngilizce açılımı Failure Mode and Effects Analysis olarak bilinir. Olası hata türleri ve etkileri analizi olarak biliyoruz. Risk değerlendirme metodolojisinin kaç değişkeni bulunmaktadır? Son zamanlarda bu risk değerlendirme metodolojisi ile ilgili çok soru geliyor. O yüzden bu risk değerlendirme metodolojisini önemseyelim. Arkadaşlar 3 değişkeni bulunuyor. Bu değişkenlerden bir tanesi olasılık, diğeri şiddet veya ciddiyet olarak da karşımıza gelebilir bu metotta. Diğeri ise fark edilebilirlik. Fark edilebilirlik. Bunun dışında tespit edilebilirlik olarak da karşımıza gelebilir. Tespit edilebilirlik. Şöyle yazalım. Yazımda maşallah. Kiril alfabesi gibi. Saptanabilirlik. Saptanabilirlik. Evet, bu da diğer karşımıza çıkabilecek tanımlardan bir tanesi. Tespit edilebilirlik olarak da çıkabilir, saptanabilirlik olarak da çıkabilir, fark edilebilirlik olarak da çıkabilir. Birinci değişkenimiz olasılık, ikincisi şiddet, üçüncüsü de fark edilebilirlik olacak. Yine bunların arkadaşlar skor aralığı olasılıkta 1 ila 10 arasında skorlar verilebilir. Şiddette de aynı 1 ila 10 arasında, fark edilebilirlikte de 1 ila 10 arasında değişkenlik gösterebilir. Artık olayın durumuna bağlı. Bunların çarpımı da arkadaşlar 1 ila 1000 arasında bir değer alır. Risk öncelik değeri olarak da bilinir. Çıkmış sorularda bu aralık bize soruldu, bu aralık bize soruldu, bunların bileşkenleri soruldu. Şiddet, fark edilebilirlik, olasılık belki ayrı ayrı sorulabilir. Yine bu tarzda kaç değişkeni bulunmaktadır, kaç bileşeni bulunmaktadır gibi soru gelebilir. Ya da hikayeleştirilerek işte bunların değerleri verilip çarpılabilir. Dediğim gibi bu risk değerlendirme metodolojisi önemlidir. Cevabımız burada C şıkkı olacak. Acil durumlar hakkında yönetmeliğe göre 200 kişinin bulunduğu çok tehlikeli bir iş yerinde söndürme ekibi için kaç destek elemanın görevlendirilmesi gerekir? Yine son güncellenen yönetmeliklerden bir tanesi acil durumlar hakkında yönetmelik. Son güncelleme ile birlikte acil durumlar hakkında yönetmeliğin eklerinde bir tablo verildi. Bu değer aralıkları orada net bir şekilde ifade edildi. Ben de burada ifade etmek istiyorum. O tabloyu çizeceğim burada. Az tehlikeli sınıf, tehlikeli sınıf ve çok tehlikeli sınıf olmak üzere 3'e ayırıyoruz.
Söndürme ekibi şöyle yazsam yeterli. Koruma ekibi ve kurtarma ekibi. Bunlarla ilgili bir tablomuz var. Az tehlikeli sınıfta biz bir önceki yönetmelikte güncellenmeden önce 50 kişide bir diyorduk. 50 kişide bir, 50 kişide bir destek elemanı. Tehlikeli sınıfta 40 kişide bir, 40 kişide bir, 40 kişide bir diyorduk. Çok tehlikeli sınıfta da 30 kişide bir, 30 kişide bir, 30 kişide bir diyorduk. Şimdi arkadaşlar bu skala 200 değeri, şöyle şunları sileceğim. 10 kişiye kadar yeni güncellenen bilgilerde 1 ila 9 şöyle 10'dan az çalışanı olan iş yerlerinde bu ekipler için toplamda bir tane destek elemanı görevlendirilmesi gerekiyor artık. Destek elemanı şöyle bir tane 10'dan az çalışanı olan. Buradaki skalalara şöyle bir ağır değer verildi. 10 ila 50 arasında. 10 ila 50, 10 ila 50 arasında ise artık buraya bir tane eklenebilir. Daha sonra yine bunlarda da 10'a 40, 10'a 40, 10'a 40 şeklinde. Buraya da 10'a 30, 10'a 30, 10'a 30 olacak. Şunları vermeyeceğim. Soruda çok tehlikeli sınıfı sorduğumuz için buradan vereceğim. Bundan sonraki arkadaşlar 30'un katları şeklinde gidecek. Bakın 30, 60, 90, 120 yine bunları da sorarsa yine katları şeklinde gidecek. Bunun bir fazlası 31 ila 60 arasında, 61 ila 90 arasında, 91 ila 120 arasında. Yine 150 şöyle koyduğumuzda 121 ila 150 arasında şeklinde gidiyor. Yine 180 ve 210 şöyle yapalım. 151 ve 181. Bu şekilde değerler vererek gidebilirsiniz. Burada 200 kişinin bulunduğu dediğimiz için bu 200 kişi arkadaşlar hangi değer aralığında? İşte tam burada. O zaman biz şurada bir tane destek elemanı görevlendirmesi yapıyoruz. Burada 2, şurada 3 yaptık. Burada 4 yaptık. Burada 5 yaptık. Burada 6 yaptık. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? 7 kişiyi söndürme ekibi için destek elemanı olarak görevlendirebiliriz. Yine basit bir şekilde çözüm yapacak olursak da direkt olarak matematiksel işlem olarak düşündüğümüzde aslında 6 kişi dediğimizde 6 ile 30'u çarptığımızda direkt 180 kişi yapıyor. Ancak 20 kişi dışarıda kaldığı için biz bir üstünü alıp 7 de diyebiliriz. Ama bu aralık daha net bir şekilde ifade ediyor. Burayı şöyle silelim. İş Sağlığı Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliğine göre ortak sağlık ve güvenlik birimlerinde bulunan iş güvenliği uzmanı odasının boyutu kaç metrekaredir? Yine çıkmış soru tarzlarından bir soru daha. Arkadaşlar İSGB ve OSGB olmak üzere ikiye ayrılıyor. İş güvenliği uzmanının odası İSGB'lerde 8 metrekare, OSGB'lerde 10 metrekare. İş yeri hekiminin, yani buna muayene odası diyebiliriz. Bunlar da 8, İSGB'de 8 iken OSGB'de 10 metrekare. İlk yardım ve acil müdahale odası. Şurada ilk yardım ve acil müdahale odası diyelim. Bunlar da arkadaşlar İSGB'de 12 iken OSGB'de 15 metrekare olacak. Bir de bekleme yerimiz var. İSGB'lerde bekleme yeri yokken OSGB'lerde bekleme yerimiz 12 metrekare olacak. Değerlerimiz bu şekilde. O zaman ortak sağlık güvenlik birimlerinde cevabımız o iş güvenliği uzmanların odası 10 metrekareden olacak. 500 kişinin bulunduğu bir iş yerinde kaç çalışan temsilcisi bulunmalıdır? Çalışan temsilcisi sayısı ve çalışan sayısına göre bir tablomuz var. Bu tablomuzda 2 ile 50 arasında bulunan çalışan bulunan bir iş yerinde bir çalışan temsilcisi görevlendirilecek. 51 ila 100 çalışan sayısı olan iş yerinde 2 çalışan temsilcisi görevlendirilecek. 101 ila 500 çalışanı bulunan iş yerlerinde 3 çalışan temsilcisi, 501 ila 1000 arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde 4 çalışan temsilcisi, 1001 ila 2000 arasında bulunan iş yerlerinde 5 çalışan temsilcisi, 2001 ve üzeri olan iş yerlerinde de 6 çalışan temsilcisi olacak. Buradaki cevabımız 500 kişinin bulunduğu bir iş yerinde 3 çalışan temsilcisi görevlendirilecek. Aşağıdakilerden hangisi risk değerlendirmesi ekibinde bulunurken İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nda bulunmaz? Arkadaşlar İSG kurulu diyelim buraya. Buraya da risk değerlendirmesi ekibi diyelim. Risk değerlendirmesi ekibi ile İSG kurulunda ilk olarak işveren ve vekilini yazabiliriz ortak olarak. İş güvenliği uzmanını ortak olarak yazabiliriz. İş yeri hekimini ortak olarak yazabiliriz. Çalışan temsilcisini ortak olarak yazabiliriz. Şimdi burada destek elemanı risk değerlendirmesi ekibinde bulunuyorken İSG kurulunda destek elemanı yoktur. Cevabımız burada C seçeneği olacak. Çocuk ve genç işçilerin çalıştırılma usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre çocuk ve genç işçilerin hafta tatili izinleri kesintisiz kaç saatten az olamaz? Cevabımız 40 saatten az olamayacak. Binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğe göre söndürme cihazlarına ulaşma mesafesi en fazla kaç metre olur? Buradaki cevabımız da arkadaşlar 25 metre olacaktır. Evet, bu testimiz de bu şekildeydi. Merak ettiğiniz sorular, anlamadığınız noktalar varsa mutlaka yorumlar kısmına soru olarak bırakabilirsiniz. Herkese cevaplamaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.